Arı boyunca, Şimdi hala hazır gelir bu Gel buraya gel buraya. Ha. Ha. Sol su ver Normal böyle Gel buraya Gel gelim gel buraya gelim Gel buraya gelim ağrı geçti oğlum Çöbe.

vurumuz sona adam vurumuz ha hayvanı günah <laughs>

Adamım, adamım. Ayıqlandı, oğlum. Bu küçük oğlanın da küçük adamı var. Sus. Bunlardan qorxur. Sus, kəsən gör. Uşaqlar. Gedə, qorxursun. Kəsən gör. Kəsən gör, qorxursun. Gör. Məsələn. Gör. Ola bilər hansı uşaqlar vurub bunu? Oyna gör, küçükdən qorxurdu. Gedə. Gedmə. Dağ vurmayım. Yaxşı? Yaxşı. Ölər, eş. aləp qalır. Son yadımda qalar bu yer. Əhəmiyyətli. Ha, deməli balaca köpəyimizə qalvası da verdik. Bax, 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 yeyir. Oh, nə görürsüz? Və ola bilər aşağılara vurub la bunu. He? Haa, yemeği vermirlər heyvana, ona göre bakmırlar, ona göre de... Ha, ona göre de heyvan <gülüş> oluyor oluyor gelir benim yanıma. Bilir şimdi onu buranda göre ona göre heyvan gelir, mənə sığınır. Hmm, bak böyle. Gel böyle, gel böyle, gel böyle. Gel, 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 Yes, sir.